Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir bölümümüze daha birlikteyiz. Bugün aldığımız monitör ve kabloları hakkında konuşacağız. Uçları burada. Kablonun ucu burada. Kasaya takılan iş bu. Bu da işte monitöre takılan. Bu da kasaya takılıyor. Monitöre takılan kısmı şey. İkisi de kasaya takılıyor. Şurası işte bildiğiniz üzere prizi takılıyor. Fişe. Fişe. Evet, şimdi e, anlatayım monitörümüzü sizlere. Windows Vista diyor. Casper arkasında L C D monitör, Project name filan yazıyor. Model no işte e, ne mal olduğu filan yazıyor. İşte nerede üretime girdi filan yazıyor. Siyah olduğu için çok berbat görünüyor. Neyse işte açıl kurulurken ve açtığımda ilk bölümü kamera ve ses kaydı ve ekran görüntüleriyle çekeceğim. Süper bir şey yani bu. Yani şu anda benim yaşadığım hissi kimse yaşamamıştır. Şey kasam da orada. İşte yaşadığım mutluluğu şu anda kimse yaşayamamıştır arkadaşlar. Dediğim gibi this is my right. Ne alaka? Şimdi işte Casper diyor. Burada açılış tuşları var. Siz göremiyorsunuz. Kapanma, açma. Buradan ses ayarları, bilmem neleri. İşte bu kadar küçük bir monitörüm. O kadar küçük değil, o kadar büyük de değil bir monitör yani. Ne güzel oyun oynanır. Ne oyunlar çekeceğime geldiğimizde e, Outlast, e, bu Sims üç, bu kadar şimdilik. Bir de e, gelecek bölümlerde düşünürsem Outlast'ı bitirdikten sonra Outlast'in yerine Far Cry üç gelecek. Ondan sonra e, Minecraft gelebilir. Bu kadar. Şimdilik e, Sims üçün yerine Sims üç Pets de gelebilir. Bilmiyorum tam. E, modlu Minecraft da gelebilir. Diyeyim ben size. Yani modlu Minecraft da gelebilir. E, bakacağız durumlara. E, birçok oyun çekmeyi düşünüyorum, evet. Goley'in eski bir oyun incelemesini yapacağım. Yeni çıkan oyunların incelemesini yapmayı düşünüyorum. Mesela e, Battlefield, Battlefield Hardline gibi oyunları. E, şeyimde e, PlayStation dördümde çekmeyi düşünüyorum. O Lego serisi olsun, şey olsun. Bakacağız işte, çek çekmeyi düşünüyorum yani. E, yükleyip işlemlerini tamamladıktan sonra. İşte e, bu hem duyuru videosu hem de tanıtma videosuydu arkadaşlar. Dediğim gibi işte Outlast, ondan sonra Far Cry üç, ondan sonra modlu Minecraft veya normal Minecraft Survival veya Hardcore gelebilir. Ee, Ufku Salkan'la oynayacaktık. Benim şeyim gitti arkadaşlar. Ee, nasıl diyeyim size, benim ee, ne diyecektim ya? Heh. Dizüstü bilgisayarımın ikisi de bozuldu. İki tane dizüstü bilgisayarım, bir tane de kasam var benim. Evet arkadaşlar, gün sayıyordum bu monitör için. Şimdi bir tek masa alacağız. Bilgisayar masası ve çalışma masası işte. Ee, bu kadarlık şimdilik duyurum. Ee, şu işte bir dakika. Evet arkadaşlar. Ee, bakacağım. Belki simülasyon oyunları da çekebilirim böyle. Uçak simülasyonu, bilmem ne simülasyonu filan. Ee, neydi ya? Mount and Blade Warband'ı da çekebilirim arkadaşlar. Osmanlı modunu veya böyle Silent mod filan çekebilirim. Bakalım yani ben bir beş oyun çekmeyi düşünüyorum ama atamayabilirim. Atarım kesin de neyse. Bir videoyu atarken diğerine başlarım. Diğer videoyu atarken diğerine başlarım. Öyle öyle bir başlangıç yaparız artık tek tek. Bu videoyu çeker çekmez anında e, YouTube'da bulabilirsiniz yani ne, ne zaman yüklenirse, belki sabaha yüklenir artık bilmiyorum. Sabah yedi gibi, altı gibi, beş gibi yüklenmiş olur diyorum arkadaşlar. Görüntü kalitesi çok düşük diyorum. YouTube bunu inşallah düzeltir. Arkadaşlar abone olursanız daha fazla oyun gelecektir. Masaüstüm kurulu için çok çok fazla oyun çekeceğim. Çok aşırı fazla demeyeyim de fazla oyun çekeceğim, bayağı fazla. Sırayla hepsini alacağım işte, satın alacağım, bir şey yapacağım, bilmem ne yapacağım. Far Cry üç gelecek. Dediğim gibi. Ee, Sims üç, Far Cry üç, Outlast, FIFA iki bin on üç, Minecraft gelecek. Veya Sims üç Pets gelecek. Sims'im o kadar iyi olmayabilir. Benim kardeşim çekecek veya benim yerime, bilmiyorum, pek belli değil şimdilik. Bunu ilerleyen zamanlarda belli edeceğiz. Belli olacak yani. Şimdilik e, biz dört kişi e, bir kanalı şey yapmayı düşünüyoruz. Çevirmeyi. Gaming Son Ufuk veya yeni bir kanal açmayı düşünüyoruz. Bu Kadir Arık da yayınlanacak arkadaşlar.
Bu kanala abone olun. Ee, diğer kanalımı da açtığım zaman duyurusunu yaparım. Yarın muhtemelen açarım. Yarın pazar günü çünkü boşum. Tamamen hep bilgisayara harcayacağım zamanımı. O yüzden e, yeni bir kanal açıp ilk videomu oraya atacağım. İlk videom süper olacak arkadaşlar. Gevezeliğe gerek yok. Neyse. Ee, şey yapayım, döndüreyim ben şunu şöyle bir. Neyse arkadaşlar, bu bölümün bu kadar da görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.